Merhaba arkadaşlar, Sendeyiz Hocam'da çekimlerimize devam ediyoruz. Geldik gençler fiilimsi konusuna. Fiilimsi gençler ee, çokça karşımıza çıkacak. Sınavda tam bir soru kalıbı olarak da geldiği oldu. Ee, cümle hani soru içerisinde e, de geldiği oldu. Bilginiz olsun. <clears throat> Nedir fiilimsi? Gençler biz fiilimsi, imsi, imsi ekini günlük hayatta kullanmıyor muyuz? İmsi ekini günlük hayatta kullanıyoruz. Mesela mavimsi, mavi gibi ama değil, değil mi? Yeşilimsi, yeşil gibi ama değil. Fiilimsi, fiil gibi ama değil arkadaşlar. Eylemsi, eylem gibi ama değil. Bak evveliyatı fiildi, öncesi fiildi. Sonra bunlar değişti arkadaşlar. Tamam mıyız? Fiilimsi bak imsi eki. Günlük hayattan çek kopar arkadaşlar. Önceki önceki hali fiildi. Sonra bunlar değişti. Neye değişti hocam? Birazdan gelecek. Birazdan gelecek. Arkadaşlar ne dedik? Fiilimsi dedik. Başlıklarını ayıralım. Üçe ayrılır gençler. Ancak biz bu fiilimsiyi üçe ayırmadan önce şurada dört madde versek. Bu dört maddenin şu üç madde, maddesini siz ezberleseniz. Bunu da ezberleyeceksiniz ama bu konuyla alakalı değil. İlerleyen konularda karşınıza çıkacak. Geleceğe yatırım yapacağız burada. Eğer bu fiilimsinin şu üç maddesini ezberleseniz arkadaşlar konunun yüzde ellisini cebinize koyarsınız. Bakın konunun yüzde ellisi burası. Geri kalan yüzde ellisi birazdan göreceğiz. Tamam mıyız? Sadece şu üç maddeyi ezberle, konunun yüzde ellisini indir cebe. Bakalım hocam neymiş? Bak üçe ayırdık ama daha girmiyoruz. Girmeden şunları bilelim. bir. Tüm fiilimsi ekleri yapım ekidir arkadaşlar. Tüm fiilimsi ekleri yapım ekidir. Unutma, unutturma. Tüm fi, fiilimsi ekleri isme gelmez. İşte en önemli maddemiz arkadaşlar. En önemli maddemiz. Sakın ha isimde fiilimsi eki arama. Anlaştık mı gençler? Sakın ha isimde fiilimsi eki aramayın. Hocam bir cümlede ne kadar fiilimsi varsa o kadar yan cümlecik vardır. Bak yan cümlecik adam sormuş. Yukarıdaki metinde kaç yan cümlecik kullanılmıştır? Ya abi yandaki cümleleri sayan eleman gördüm ben ya. Abi fiilimsiyi bul yapıştır işte. Fiilimsinin olduğu yer yan cümleciktir. Anlaştık mı gençler? Bir cümlede ne kadar fiilimsi varsa o kadar yan cümlecik vardır diyoruz. Bu üç başlık, şey, üç not bizim için hayati not arkadaşlar. Fiilimsi konusu için. Gelelim diğer notumuza. Bir cümlede fiilimsi eki varsa o cümle girişik birleşik cümledir. Arkadaşlar biz burada beraber cümle türleri konusunu işleyeceğiz. Orada ben size soracağım. Gençler girişik birleşik cümle diye bir başlık atacağım. Neydi gençler girişik birleşik cümle diyeceğim. Siz artık cevabı yapıştıracaksınız. Tamam mıyız? Buradan hazırlıyoruz sizi. Buradan tut aklında. Var mı bir sıkıntı? Abi gelelim şimdi üçe ayrılır demiştik. Hadi ayıralım üçe. bir.
Nedir? İsim fiil arkadaşlar. Diğer adıyla, diğer adıyla gençler mastar fiil. Mastar fiil. Diğer adıyla ad eylem. Nedir arkadaşlar isim fiilin ekleri? Ma, ış, mak. Nasıl tutayım aklımda? Mayışmak diye tutayım mı aklımda? Hadi mayışmak diye tutalım aklımızda. Türkçenin ses yapısından dolayı ma, me olabilir, ış, iş, uş, üş olabilir, mak, mek olabilir arkadaşlar. Nasıl tutacağım aklımda? Bir daha söylüyorum. Mayışmak. Mayışmak diye tutacağım aklımda. Gençler isim fiil ne yapar hocam? Hani fiilimsi, fiil gibiydi ya. Bak bu isim fiil ne yapar? Fiili isim yapar. Anlaştık mı? Fiile gelecek. Ne dedik? Fiilimsi ekleri isme gelmez dedik değil mi? Fiile gelecek. O fiili isim yapacak. Fi, isim fiilin görevi budur işte. Fiili isim yapar. Ma, me, ış, iş, uş, üş, mak, mek eki gelerek bunları yapacak. Bakalım. Test çözme usulleri vardır. Hocam bak isim gelmez, isim gelmez, isim gelmez. Çözmek. Ha, burada bir M M A var. Bak test çözme usulleri. Çözmek M M A. Gördün mü? Hocam bu nedir işte? İsim fiildir. Tamam mıyız? E hocam ben bu M M A'yı olumsuzluk ekiyle karıştırmaz mıyım? Karıştırabilirsin. Nasıl karıştırma? Abi cümlenin tamamını oku. Bak bugün test çözme. Al sana iki tane çözme. Doğru mu? Cümlenin tamamını oku. Eğer olumsuzluk anlamı varsa o fiilimsi değildir. Bu olumsuzluk ekidir. Arkadaşlar olumsuzluk ekidir. Ancak bakıyorsun olumsuzluk anlamı yok, fiilimsi ekidir. Yani burada sana şey mi diyor? Test çözme usulleri vardır mı diyor? Yok. Tamam mı? Ama burada ne diyor? Bugün test çözme. Bak çözme diyor. Anlamı yakalayın arkadaşlar. Anlamdan çıkaracaksınız. Tamam mıyız? M M A'yı anlamdan çıkaracaksınız gençler. Gelelim ış, iş, uş, üş. Ali'nin yürüyüşü çok hızlıydı. Bak yürüyüş, ış, iş, uş, üş. Tamam mıyız gençler? Ne yaptı? Yürümek fiilini isim yaptı. Yürümek fiilini isim yaptı. Ee, isim fiil. Sevmek. Her şey sevmekle başlar. Hocam sevmek. Bak fiile geldi. Gelen bir mekmak, ma, ışmak. Her şey sevmekle başlar. Ee, Sabahattin Ali'nin arkadaşlar. Ne oldu? Yine mekmak gençler. Bak bu cümlede kaç tane yan cümlecik varmış arkadaşlar? Bu cümlede iki tane yan cümlecik var. Bu cümlede hocam bir tane yan cümlecik var. Bu cümlede bir tane yan cümlecik vardır gençler. Var mı problem arkadaşlar? Dikkat. Tamam mıyız? Dikkat ediyoruz. Fiillerde arıyorsun. Sakın ha isimde fiilimsi eki arama. Sakın ha.
Gençler isim fiili geçemiyoruz. Burada e, kalıplaşmış ifadeler çıkıyor karşıma. Her zaman ne dedim? Her zaman dedim ki Türkçenin büyülü dünyası cümlenin tamamı okunacak. Cümlenin tamamını okuyacaksınız arkadaşlar. Okumazsanız e, patlarsınız. Lütfen. Şimdi burada iki tane kavurma var. Bak şimdi gençler. İki tane kavurma var. Eğer ben cümlenin tamamını okumazsam kavurmayı e, fiilimsi diyebilirim. Ama bir yerde fiilimsi değil. Kalıplaşmış ifade ne hocam? Kalıplaşmış ifadenin diğer adı arkadaşlar kalıcı addır. Kalıcı ad. Tamam mıyız? Bakalım. İrem etleri kavurma amacıyla dolaptan çıkardı. Biz fiilimsiye ne dedik? Evveliyatı fiil. Sonradan değişiyor demedik mi? Bak isim fiil ne yaptı? Fiili isim yaptı. Evveliyatı fiil ise bunda bir hareket vardır değil mi arkadaşlar? Bak İrem etleri kavurma amacıyla, bak görüyor musun? Bir hareket var burada. Kavurma. Kavurma amacıyla dolaptan çıkardı. Hocam bu nedir? Bu fiilimsidir. Fiilimsi. Hangi fiilimsi hocam? İsim fiil. M A gelmiş. Güzel. Bak şimdi buraya. İrem kasaptan iki yüz gram kavurma aldı. Abi al, kavurma bu işte. Bak kavurma. Hani satılır ya markette, kasapta böyle salam gibi satılır. Bak kavurma bu arkadaşlar. Bu eşya değil mi? Bakın arkadaşlar, eğer bir eşyayı belirtirse nedir? Fiilimsi değildir. Kalıcı addır. Kalıplaşmış ifadedir. Ancak bir hareket bildirirse nedir arkadaşlar? İsim fiildir. Yani fiilimsidir. Bak bununla ilgili başka ifadeler yok mu? Mesela çakmak. Gençler, ee, çocuk, çocuk arkadaşına tokat çakmak için ayağa kalktı bak. Ç- tokat çakmak, bak bir eylem var, bir hareket var değil mi? Nedir bu? Fiilimsi. Ancak ee, aygazı yakmak için çakmak istedi. A bir nesne, çakmak. Tamam mı? Bir nesne, çakmak istedi. Ne oldu arkadaşlar? Bir eşya oldu. Dikkat. Başka? Sarma. Sarma. Gençler, e, mesela annem misafir gün için sarma yaptı. Bak sarma, nesne, eşya. Bu nedir? Kalıplaşmış ifadedir. Ancak e, yağın dolu, yağın dolu tüm ülkeyi etkisini altında sarmaya başladı. İşte cümleyi toparlayamadım. Sarmaya başladı. Bak orada bir eylem var. O nedir? Fiilimsidir. Hocam dolma. Kova dolmaya başladı. Bak bir hareket. Kova dolmaya başladı. Fiilimsi. Ancak biber dolmasını çok severim. Bir eşya değil mi? Bir nesne. Başka hocam dondurma. Bir dondurma eylemi vardır. Bak bir de dondurma. Doğru mu? Uçurtma.
Uçurtma uçurtmaya gittik. Uçurtma nesne, uçurtmaya bak bir eylem. İlk uçurtma nesne kalıplaşmış ifade. Uçurtmaya ne oldu arkadaşlar? Fiilimsi. Eylem var değil mi? Başka e, böyle gıcık örneklerde ekmek gençler. Ali tarlayı ekmek için yola çıktı. Bak tarlayı ekmek bir hareket var değil mi? Nedir bu? Fiilimsi. Ali kahvaltıda bir ekmek yedi. A eşya, nesne. Tamam mıyız arkadaşlar? Örnekler çoğaltılabilir. Burada anlaşılmayan bir şey var mı? Dikkat ediyorsunuz gençler. Bu, burada eğer cümlenin tamamını okursanız kalıplaşmış ifademi, fiilimsimi yakalarsınız. Ne, nelere dikkat etmem lazım? M M A olumsuzluk ekiyle fiilimsi eki olan M M A'yı karıştırma. Ve e, kalıplaşmış ifade yani kalıcı adla da fiilimsiyi karıştırma. Cümlenin tamamını oku, ikisini de çıkartırsın. Diyoruz ve arkadaşlar devam ediyoruz. Geldik sıfat fiil. Diğer adıyla Serdar Ortaç. Ortaç, tamam mıyız? Oradan tutarsın aklında. Ee, sıfat fiil ortaç arkadaşlar. An ası mezar dik ecekmiş eklerimiz. Nasıl tutayım aklımda anladınız az çok. Anası mezar dikecekmiş. Türkçe, Türkçenin ses yapısından dolayı an en olabilir. Ası esi olabilir. Maz mez olabilir. Ar er olabilir. Dık tiki duk dük. Tık tiki tuk tük olabilir. Yumuşamaya girerse dı di du dü tı ti tu dü olabilir. Ecek acak olabilir. Mış miş muş müş olabilir arkadaşlar. Şimdi dikkat. Neydik? Fiilimsileri isimlerde aramayacağız. Tamam, bu ekleri sakın ha isimlerde arama. Hocam sıfat fiil ne yapar? Sıfat fiil fiili sıfat yapar. Tamam mıyız? Öncesinde fiildi ya, bu ekleri aldı. İsim fiil fiili isim yaptı. Sıfat fiil fiili ne yapacak? Sıfat yapacak. Anlaştık mı arkadaşlar? Bakalım başımıza gelen bu işler birer imtihandır. Gelen an en. Gördünüz mü? Bak başımız isim, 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 isim gelmez. İsimleri ele. Ne oldu? Fiilde bir an en gördüm. Hocam nereden tanıyorum ben bu an eni? Sıfat fiiller. Ekleri ezberleyeceksiniz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ekleri ezberlemezseniz olmaz. Patates olursunuz ona göre. Olası bir kaza durumunda butona basınız. Hocam olmak fiili ası esi. Gördünüz mü? Ne oldu? Yine sıfat fiil. Benzer olaylar yaşadık hocam. Benzer. R şeklinde de gelebilir. R R şeklinde de gelebilir. Ne oldu arkadaşlar? Yine sıfat fiil. Söylediklerimi yabana atmayın. Hocam dık diki duk dük. Dık diki duk dük. Ne oldu arkadaşlar? Yine sıfat fiil. Hocam ben burada size bir soru sormak istiyorum. Adana, Bursa, Ceyhan, Denizli. Dikkat. Sorum şu. Yapabilene çikolata.
Aşağıdakilerden hangisinde sıfat fiil farklı bir görevde kullanılmıştır? Hayda, sıfat fiil farklı bir görevde kullanılmıştır ne demek ya? Bir daha söylüyorum. Hangisinde sıfat fiil farklı bir görevde kullanılmıştır? Bakalım ne olabilir? Arkadaşlar sıfat fiil, not yazıyorum buraya. Çıkmış K P S S sorusudur arkadaşlar bu. Sıfat fiil fiili ya sıfat yapar ya da adlaşmış sıfat yapar. Adlaşmış sıfat yapar. Hatırla bakalım şimdi adlaşmış sıfatı. Neydi adlaşmış sıfat arkadaşlar? Sıfat konusuna bir geri git bakalım. Neydi adlaşmış sıfat? Hani sıfattaki ismin düşmesiydi. Doğru mu? Mesela e, bu eserlerden tutulanları bir kenara bırakın. Tutulanları derken tutulan eserleri. Doğru mu? Şimdi başımıza gelen işler. Hangi işler? Başımıza gelen işler. İsim belli. Olası bir kaza. Nasıl bir kaza? Olası bir kaza. İsim belli burada. Benzer bir olay. Nasıl olay? Benzer bir olay. İsim burada. Söylediklerimi yabana. Nasıl yabana? Hangi yabana? Oldu mu? Söylediklerimi derken aslında arkadaşlar söylediğim sözleri demek istemiyor mu? Aslında söylediğim sözler değil mi? Hangi sözler? Söylediğim sözler. Ama sözleri düşürmüş. Bak isim düşmüş. Biz buna ne diyoruz? Adlaşmış sıfat diyoruz. Dık diki duk dük sıfat fiil ekiyle yaptığı için adlaşmış sıfat fiil diyoruz. Cevabın Denizli olacaktı. Anlaştık mı gençler? Bir daha söylüyorum. Sıfat fiil fiili ya sıfat yapar ya da adlaşmış sıfat yapar. Eğer ismi düşürdüyse adlaşmış sıfattır. Bir daha gör, başımıza gelen bu işler. Hangi işler başımıza gelen? Bak işler, isim burada. Olası bir kaza, nasıl kaza? Olası bir kaza, isim burada. Benzer bir olay, nasıl olay? Benzer bir olay, isim burada. Söylediklerimi nasıl yabana? Nasıl yabana oldu mu? Hangi yabana oldu mu? Olmadı. Söylediğim sözleri demek istiyor aslında. Gördünüz mü? Adlaştı arkadaşlar. Buraya kadar bir problem yok. İnşallah anlaşıldı. Şimdi işin içine başka mevzular giriyor gençler. Başka mevzular giriyor. Hocam ben bu mezmaz ekini nereden hatırlıyorum? Hocam ecek acak. Mış miş mış mış. Ben bu ekleri nereden hatırlıyorum ya? Ben bu ekleri bir yerden hatırlıyorum. Mezmaz geniş zamanın olumsuzu değil miydi? Ecek acak gelecek zaman değil miydi? Mış miş mış mış duyulan geçmiş zaman değil miydi? Güzel. E hocam ben bunları buradan hatırlıyorum. E nasıl ayırt edeceğim? Sıfat fiilden nasıl ayırt edeceğim? Dikkat. Ne dedik? Sıfat fiil, fiili sıfat yapar. Veya adlaşmış sıfat yapar. O da sıfattır. Bakalım. Gelecek hafta oyunlar düzenlenecek. Hocam sana iki tane ecek.
İki tane ecek. Bak şimdi. Gelecek hafta. Hangi hafta? Gelecek hafta. Hocam bu ne oldu? Sıfat fiil. Oyunlar düzenlenecek. Hocam bu kip ekidir. Bak eğer yüklemde gelirse kip ekidir, unutma. Yüklemde gelirse kip ekidir. Bunun önünde isim yok ki bunu sıfat yapsın, bir şey yapsın. Bak düzenlenecek, gelecekten bahsediyor. Ancak burada gelecek hafta. Hangi hafta? Biz ne demiştik? En basit mantığıyla isme sorulan nasıl ve hangi sorusu sıfatı verir değil mi? Bak hangi hafta? Gelecek hafta. Ne oldu? Sıfat fiil oldu. Yapılacak işler elbet bulunacak. Bak al sana iki tane acak. Yapılacak işler bulunacak. Hocam nasıl işler? Yapılacak işler. Burada bak burada cevabımı aldım. Bu sıfat fiildir. Ancak burada bulunacak. Bak önünde bir isim bile yok, onu sıfat yapabilecek. Bu kip ekidir işte arkadaşlar. Aynı zamanda ne dedik? Yükleme gelirse yapıştır kip eki desen ona. Garantisi benim, rahat ol. Türemiş sözcükler işlenmiş. Bak iki tane miş sana. Nasıl sözcükler? Nasıl sözcükler? Türemiş sözcükler. Hocam bu ne oldu? Sıfat fiil oldu. Ancak işlenmiş. Geçmiş zaman. Bak zaman anlamı kattı. Ne oldu? Kip eki oldu arkadaşlar. Görülmez iş kazaları insanlar, insanları nedense pek ilgilendirmez. Görülmez iş kazaları al sana iki tane mez. Hocam bak şimdi nasıl iş kazaları? Görülmez iş kazaları. Sıfat fiil. Ancak ilgilendirmez. Bu geniş zamanın olumsuzu ilgilendirir. Değil mi? Ne oldu? Bu kip eki oldu arkadaşlar. Dönülmez akşamın ufkundayız. Vakit çok geç. Nedir arkadaşlar? Dönülmez akşam. Nasıl akşam? Dönülmez akşam sıfat fiil oldu. İnşallah bu konu anlaşılmıştır. Çıkmış K P S S sorusudur gençler. Hangisinde sıfat fiil farklı bir görevde kullanılmıştır? Dördünde, dördünde ee, sıfat yapmıştır. Birinde adlaşmış sıfat yapmıştır. Veya tam tersi dördünde adlaşmış sıfat yapmıştır. Birinde normal sıfat yapmıştır gençler. Buna dikkat edelim. Sıfat fiili bu şekilde geçiyorum. İnşallah anlaşılmıştır. Lütfen ifadelere dikkat edin gençler. Geri geri sarın. Bir daha dinleyin. Ve geldik üçüncü fiilimsimiz arkadaşlar. Zarf fiil. Diğer adıyla ulaç. Diğer adıyla bağ fiil arkadaşlar. İki ismini de bilelim. Zarf fiil. Diğer adı ulaç, diğer adı bağ fiil gençler. Ee, bunun ekleri biraz fazla. Ben bunu elimden geldiğince kodlamaya çalıştım ama her zaman bir eksik kalıyor. Bunun bir Kenyalı Asiye versiyonu var. Öyle kodlayanlar da var. Ben şöyle kodladım. Ali Maden Dağı'nda ölesiye durmaksızın ince araklarken A A R mezdıkça casına şeklinde kodladım. Bir şekilde ezberleyin arkadaşlar. Alı eli madan meden dığında diğinde duğunda düğünde asiye esiye maksızın meksizin ınca ince unca ünce ıp ip up üp arak erek kanken a a r mez dıkça dikçe dukça dükçe tıkçe tıkçe tukça tükçe casına cesine arkadaşlar.
Türkçenin ses yapısından dolayı bunlar değişebilir. Lütfen ekleri ezberleyin gençler. Lütfen ekleri ezberleyin. Bakalım şimdi örneklere. Durmadan temizlik yapıyor. Buradaki madan medeni gördünüz mü gençler? Madan meden yapıştıracaksınız. Zarf fiil diyeceksiniz. Konuşup duruyor arkadaşlar. Ip ip up üp. Nerede? Burada. Tamam mıyız gençler? Zarf fiil. Çocukları gördükçe içerleniyor. Dıkça dikçe dukça dükçe. Ne oldu gençler? Yine zarf fiil oldu. Duşa girerken izin ister. Kan ken. Gençler kan kene dikkat. Kan kene dikkat. Bu kendi başına gelmez. Kesinlikle reken şeklinde gelir. Geniş zaman ekiyle birlikte gelir. Tamam mıyız? Bak girerken, dönerken, büyürken, uçarken, uyurken bak hep R'li gelir arkadaşlar. Kanken kendi başına gelmez. Kesinlikle R'li gelir. Kendi başına varsa sakın ha zarf fiil deme ona. Sakın ha zarf fiil demeyin arkadaşlar. Bakalım duşa girerken izin ister. Gençler dikkat. Zarf fiil ya durum ya da zaman zarfı yapar. Bakalım bu konuyu soru pardon şöyle yapalım. Durmadan temizlik yapıyor. Ne zaman? Durmadan. Bak zaman zarfı yapmış. Konuşup duruyor. Nasıl duruyor? Konuşup duruyor. Burada durum zarfı yapmış gençler. Çocukları gördükçe içerleniyor. Ne zaman? Gördükçe zaman zarfı. Duşa girerken izin ister. Ne zaman? Duşa girerken yine zaman zarfı. Aşağıdakilerin hangisinde zarf fiil farklı bir görevde kullanılmıştır? Dikkat! Hangisinde zarf fiil farklı bir görevde kullanılmıştır? Dört tanesinde zaman zarfı yapmıştır. Bir tanesinde durum zarfı yapmıştır veya tam tersi. Dört tanesinde durum zarfı yapmıştır. Bir tanesinde zaman zarfı yapmıştır. Arkadaşlar e, cevabı yapıştıracaksınız. Anlaştık mı? Burada notumuz önemli. Zarf fiil, fiili ya durum zarfı ya da zaman zarfı yapar arkadaşlar. Şimdi burada şunları gördünüz mü arkadaşlar? A, A, R, M, S ikileme halinde de ikileme halinde de zarf fiil gelebilir. Bu konuyu soru çöze çöze oturtursunuz. Hem subliminal mesaj hem örnek arkadaşlar. Soru çöze çöze oturtursunuz. Bakın burada E, E, A, A. Seni seve seve çok seve seve seviyorum diye bir şarkısı vardı Nihat Doğan'ın. Benim gençliğimde. Gerçi ben hep on yedi buçuk yaşındayım ama. Tamam mıyız arkadaşlar? Seve seve derken bak yine burada E, E, A, A ikileme halinde. İçeri girer girmez herkes ayağa kalktı. Girer girmez remez arkadaşlar. Tamam mıyız? Şimdi burada bilinmeyen bir zarf fiil. Evet, bilinmeyen bir zarf fiil. Gençler diye sözcüğündeki e de zarf fiil ekidir. Garantisi benim, gör yapıştır, tamam mıyız? Diye sözcüğündeki e zarf fiil ekidir. Abi gördüğün an yapıştır, garantisi benim, rahat ol. Var mı gençler bir problem?
Yoktur inşallah. Kendinize çok cici bakın. Konu inşallah anlaşılmıştır. Fiilimsi konusu önemli arkadaşlar. Önemli. Her yerde çıkacak karşımıza. Fiilimsi eklerini ezberliyorsunuz. Hocam ben ezberleyemiyorum. Geçeceksin aynanın karşısına. Fiilimsi eklerini kendi kendine söyleyeceksin. Bu videoyu izledikten sonra hemen on beş soru çözmenizi istiyorum fiilimsiden. Ona göre. Tamam mıyız? Bak takip edeceğim, kontrol edeceğim ona göre. Cici bakın kendinize, görüşmek üzere.